Arkadaşlar herkese günaydın. Dün Powell'ın konuşması vardı. Bütün dünya piyasaları bayağı bir hareketliydi. Şimdi Amerikan faizleri 3.0 düşüklerin altına geldi. Şimdi bu Amerikan faizleri ilgili size şöyle bir şey hatırlatacağım. Biliyorsunuz daha önce iki defa 3.25'lere gitmişti. İşte herkes Aralık'ta bir faiz arttırımı daha toplantıda bekliyordu. Yani bütün ekonomistler neredeyse bekliyordu. Bu 3.25'i denediğinde hatırlıyorsunuz bir kere bir deneyip 3.05'lere düzeltmişti. Buradan tekrar 3.25'lere kaldırmıştı. Hani bu sefer kırıyor mu demiştik. Çünkü Aralık'taki faiz arttırımlarının devam etmesi için normalde burayı kırıp bunu öyle karşılıyor olması gerekiyordu. Bu beklentiyi satın alması gerekiyordu. 3.25'ten tekrardan dönmüş ve sert bir satış gelmişti. Yani burada ben açıkçası çok anlam verememiştim. Çünkü yani hani herkes faiz arttırımı bekliyor. Yani 3.25'in gene üstüne gidemedi. Çok sert satış geldi. Dün bir bakıyorsunuz Powell açıklamasında hani artık faiz arttırımlarının çok devam etmeyeceği veya yumuşayacağı anlamında açıklamalar yaptı ve ondan sonra zaten gerek dolar endeksinin düşmesi, gerek S&P'de rally, <clears throat> ABD 10 yıllıklarının 3.0340 desteğinin <clears throat> altında kapanış yapması. Gördüğünüz gibi yani şunu demek istiyorum. Zaten herkes 3.25'in üzerinde Aralık ayındaki faiz artımını beklerken buradaki satış aslında bir göstergeydi. İşte bunu bazı insanların bazı şeyleri sizden, benden veya işte tüm dünyadan bile daha önce gördüğünün bir işaretiydi aslında. 3.25'in üzerine gidememesi faizlerin ve oradan tekrar aşağı gelmesi. Şimdi DXY endeksinde dün sert satış geldi. Euro dolar paritesi tabii ki sert yukarı rally yaptı. Dünyada dolar ciddi anlamda dün bir dayak yedi. Dünya borsaları çok olumlu. Hafta sonu işte G20 var. G20'de Çin'le Trump görüşecek. İşte orada gene Erdoğan'la Trump'ın görüşme ihtimali var. İşte Putin'in görüşmeleri olacak. Yani hafta sonu gene böyle haber akışı yoğun bir hafta sonu olacak. Hafta sonundan sonra enflasyonla karşılaşacağız. Olumlu bir hava esiyor yurt dışı tarafında. İçeriye doğru da bu yansıyabilir. Zaten dün 5.22 5.25'lerde gezerken dolar, buradaki hareketlerle beraber dolar da tekrardan <clears throat> 5.20'ye kadar gevşedi sert bir şekilde dünyada dolar değer kaybedince. Şimdi bugün euro dolar paritesine baktığımız zaman, yani şu hareketin devamı gelecek mi? 1.14'lere doğru. Baktığımız zaman burada 1.1386'da önemli bir direnci vardı euro doların burada. Bunun üzerinde bir 1.14.20 bölgesi var. Şu 3 defa deneyip geçemediği. Buraya doğru bir hareket devam edebilir gün içinde. Muhtemelen 1.14.20 ve 1.14.20'nin üzerinde birazcık bir durulabilir. Dün sert çıktı. Bugünkü hareket de devam ederse 1.14.11, 1.14.20 aralığında ilk etapta hızlı bir şekilde geçebilir mi? Bunu göreceğiz. Ama buradaki beklentiler devam ederse önümüzdeki günler yani 1.14.20, 1.14.64 bandına oturabilir. Tabii ki hani euro dolar seviyesinde trend hala yukarı. Hani satıp almak istemeniz için hani 1.14.20'nin üzerindeki momentumda belki kademeli satıp tekrardan burayı düzeltmede almaya çalışmak lazım. Veya işte bugün buradaki 1.13.86 şu anda yavaş yavaş üzerine atıyor zaten grafik. Buradaki alış hızlanırsa 1.14.20'lere doğru şuradaki harekete bakabilirsiniz. Ama tabii dün şöyle bir hareket var. Şu hareketin bayağı bir bakalım realizasyonu gelecek mi? Hareket 1.14.20, 1.14.64 bandına oturacak mı? Bunu göreceğiz. Hafta sonki görüşmeler de çok çok önemli olacak. Şimdi S&P tarafına geçtiğimiz zaman 2630'larda biliyorsunuz bir dip yapıp kaldırmıştı. Dünkü işte faiz açıklamayla beraber bir rally daha yaptı. DAX tarafı birazdan açılacak. O da muhtemelen 11.600'leri falan deneyecektir. S&P'de 2748, şurada daha önce 3-4 defa deneyip geçemediği yerde 2748 bugün önemli bir direnç olacak. 2748'in üzerinde 2763 var. Burada daha önce düşüş başladığı zaman kırıp başladığı yer. Yani bugün birazcık daha şu olacak. Hani buradaki şu sert çıkışın hani bir hareket daha yaptı, yukarı attı. Buralarda muhtemelen bir kar satışıyla karşılaşacaktır. 2748'i geçebilecek mi göreceğiz. Aşağıda S&P tarafında tamamen gördüğünüz gibi yani şu hareketten sonra asılı kaldı grafik. Bir momentum daha gelecek mi? G20'de işte olumlu açıklamaları Trump'la şeyinin satın alacak mı? Bu gerilim durur mu? İşte biraz bunlara odaklanacak piyasa. Yani bir düzeltme gelebilir, çok normal. Ama hareketin devamı da gelme ihtimali yüksek. Çünkü sert kaldırdı. Aşağıda bugün 2724'ler önemli destek olacak. 2748 önemli direnç olacaktır. Yani bir orada bir takılacaktır. Üzerinde 2762 var.
Hani buralarda bence bir tekrardan bir hani birazcık grafiğin çalışması lazım. Dünkü sert çıkıştan sonra. Altın fiyatları dün yükseldi. Faizin beklenildiği gibi artmayacağıyla beraber. Burada biliyorsunuz 1229 önemli yer, 1236 önemli yer. Bugün bu seviyeler takip edilecek. 1229'un üzerine atabilirse önümüzdeki hafta hareket birazcık daha hızlanabilir gibi gözüküyor. Bizim içeride tabii <coughs> dolar tarafına gelirsek eğer, biz 5.26 civarlarında geziniyorduk dün genelde. Bu açıklamalarla beraber, dolar endeksinin zayıflamasıyla beraber 5.26'dan 5.20'ye kadar 6.000 lira bir anda sert verdi. Şimdi bu DXY işte Euro dolarla ilgili böyle buradaki hareketlerin doların değer kazanıp kaybetmesinin bizim içerideki dolara da etkisi olduğunu konuşuyoruz. Tabii bunlar sonuçta doların yurt dışında değer kazanıp kazanmamasının tabii ki Türkiye'de yansıması illaki olacaktır. Yani olmaması gibi bir şey söz konusu olamaz. Burada şimdi 5.20'lerde destek yaptık. Burada da 5.23'lerde bir direnç yaptı. Son geceliğin. Önümüzdeki 1-2 saat şu 5.23-5.20 sıkışması önemli. Bunun altında burayı kırıldığı anda 5.20'nin altına doğru 5.17'lere doğru şuradaki bir boy kadar koyabilir. Bunun devamında da hatta işte 5.20, 5.30'lara tepki vermişti. 5.22'lerden 8.000 liralık yani bu hareketlerin devamında pazartesi salı günü eğer hafta sonu G20 iyi geçerse, eğer işte pazartesi günü enflasyon işte eksi çıkabilir falan diyenler varsa, buradaki olumlu hava tekrardan 5.20 kırılıp 5.15'lere doğru bir hareket olabilir gözüken o. Çünkü hem dünyada doların zayıflaması ilk etapta bugün şu 5.23 5.20 sıkışmasının çanak hedefi 5.17'ler 5.18'ler gibi gözüküyor. Şuradaki çanak sıkışmasının da hedefi aşağı yukarı 5.15 5.16'lar gibi gözüküyor. Yani eğer enflasyon eksi çıkarsa pazartesi günü, hafta sonu işte G20 toplantısından olumlu sinyaller gelirse, dolar bir dalga daha değer kaybederse bu tabii bizi içeride de tetikleyecektir. Hep söylüyorum, çok fazla artık teknik satışlar değil. Yani mesela 5.90'ı hep aynı örneği veriyorum. Daha önce 5.90 desteği vardı. 5.50 desteği vardı. Hatırlıyorsanız aşağılarda. Bunlar her kırıldığında satışlar hızlı gelmişti.
Bunlar her kırıldığında satışlar hızlı gelmişti. Yani bu 5.50'de bile mesela hızlı gelmişti ama hemen test etmek istemişti. Yani biraz artık nazlana nazlana iniyor diyoruz hep. Ama aynı zamanda da şunu söylüyorum. Bütün her şey şu anda doların aleyhine. Yani dünyada dolar değer kaybediyor. İçeride sakinlik var. Dışarıda bir gerginlik yok. Bütün bu şeyler doların hani yukarı gidememesine, bir haber akışı gelmemesi doların devamlı bir şekilde ufak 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 aşağı doğru gelmesine sebep oluyor. Her şey şu anda aleyhine gibi duruyor. O yüzden bu pazartesiye kadar birazcık daha böyle bir süreç geçireceğiz. Bugün dediğim gibi bu 5.23 önemli bir seviye olacak yukarı doğru. Dolar endeksinde gene göz olacaktır. Eğer euro dolarda veya DXY'de herhangi bir dünün düzeltmesi gelirse bizim içerideki dolar endeksi tekrardan 23'ün üzerine atmaya çalışacaktır. Burada şöyle bir 30 dakikalıklarda da bir düşüş trendi çıkardık. Şöyle bir bakarsak aşağı yukarı bugün yukarı doğru şöyle 5.25'lere doğru 23'ün üzerine atarsa buralarda ilk dirençle karşılaşacak gibi. Dolar endeksinde bir dalga daha satış gelirse dünyada ve bu enflasyonu oynamaya başlarsak bu 20'nin altında satışlar dediğim gibi 18'e doğru 17'ye doğru birazcık hızlanabilir. Bugün Perşembe günü, <clears throat> yarın Cuma, Pazartesi günü büyük ihtimalle enflasyon açıklanacak. Yani iki iş günü kaldı. İşte eksi enflasyon diyen var. Yani sonuçta herkesin beklediği bir olumlu bir enflasyon var gibi. Bakalım piyasa buna 5.20'yi kırarak mı girecek Cuma günü? Dolar endeksinde bir dalga daha zayıflamasıyla beraber, yoksa dünkü bu DXY ve Euro dolardaki doların zayıflığı hani bugün yerine bir düzeltmeye bırakıp dolar kuvvetlenirse yurt dışında hani belki 5.23'ün tekrardan üzerine bugün atmayı deneriz gibi gözüküyor oyun planı. Hafta sonki tabii bu G20'de Erdoğan'ın yapacağı görüşmeler de çok önemli. Gerek Trump'la gerek Putin'le ne gibi bir haber akışı gelecek, ne olacak? Dediğim gibi yani dolar tarafı zayıflığını koruyor. Haber akışından dolayı ama çok istekli değil. Ama sonuç itibariyle bütün gelen haberler doların aşağı doğru düşmesine birazcık itici güç oluyor. Bizim borsa tarafında <clears throat> muhtemel olarak bugün yüksek bir açılış olacak. Daha önce söylediğim gibi bu 94.600 çok önemliydi. Bu dün üçüncü kere gene takıldı. Şimdi muhtemelen bugün gene sabahleyin 94.600'ün üzerinde dün gördüğü bu 94.660 94.700 bölgesini test ederek başlayacak. Bu olumlu havada muhtemelen burada hani bunun üzerinde belki bir 95 binlere doğru ilk seans bir alış gelebilir ama oradan gerek yurt dışındaki bu sert hareketin bir düzeltmesi gelirse veya dolar endeksinde bir tekrardan kuvvetlenme gelir, bir düzeltme gelirse hani bu 95.000 seviyelerinde bir kar satışıyla karşılaşıp tekrardan 94.600'ün üzerinde kalıp kalmayacağımızı test etmek isteyebilir. Yani buradaki direnci kırarak gap'li açarsak burada gelebilecek bir kar satışının tekrardan hani 94.600'e bu sefer destek yapmaya çalışacak. Ve dediğim gibi hafta sonu ki eğer görüşmelerden bizim için olumlu bir şeyler çıkacağını satın almaya başlarsak hani endeksi tekrardan böyle 96.050-96.100 seviyelerinde bir çift tepe yapmıştık. Önümüzdeki hafta bir 96.100 hedefi olabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi 94.660, 94.700 üzerinde muhtemelen ilk açılışta, gap'li açılıştan sonra alışın devam edip edemeyeceği momentumu görmek lazım. S&P'deki alış devam ediyor mu? Bir düzeltme geliyor mu? Gözler hep bugün bunlarda olacak. O yüzden birazcık daha yurt dışı kaynaklı bir gün olacak gibi gözüküyor yurt içi haberlerden çok. O yüzden hem S&P'de hem dolar endeksinde gözünüz olsun diyorum. Herkese kazasız belasız bir gün diliyorum arkadaşlar.